Arkadaşlar merhaba, günaydın. Bugün Antalya'da başarının ustalarıyla birlikte olduğum için çok mutlu olduğumu ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum. Bu benim AvivaSA'da beşinci günüm. bir Mart'ta göreve başladım. Beşinci günüm. Daha şirket merkezini geçen gün ilk defa ziyaret ettim. Meral Hanım'ı tabii yıllardır tanırım ama ilk defa resmi ziyareti yaptım. Ve bugün de toplantı olduğunu söylediler. Koşa koşa uçağa atladım, geldim. Dolayısıyla bu kadar yeni olarak buraya sizleri konuşmalarla boğmaya değil, daha çok sizleri tanımaya, dinlemeye geldim. AvivaSA benim için yeni bir şirket değil. Yürütme Kurulu'nda AvivaSA'nın performansını, çalışmalarını ilk günden beri yakından ilgiyle izliyorum. AvivaSA, Sabancı'nın geniş portföyü içerisinde çok özel bir yeri olan bir kuruluş. Çok genç bir şirket, aynı zamanda çok parlak bir gelecek vaat eden şirket. Hem çok stratejik bir şirket, hem de bugünkü başarılarıyla Sabancı'nın en çok parlayan yıldızlarından bir tanesi. Onun için gerek yönetim kurulumuzun, gerek yürütme kurulumuzun, C E O'muzun AvivaSA ile ilgili tabii ki beklentileri, hayalleri, hedefleri hepsi yüksek. Hepsi yüksek derken tabii AvivaSA'da çok özel bir ortaklık var. Yine Sabancı'nın D N A'larında olduğunu bildiğimiz çok dünyanın en büyük sigorta şirketlerinden Aviva ile Sabancı, Türkiye'nin devi Sabancı'nın ortaklığı var. Biraz önce David Bey anlattılar. Aviva çok güzel bir yılı kapadı ama zaten yıllardır dünyanın dört bir tarafında çok başarılı çalışmalar yapmış durumda. Biz ortağımıza sonsuz güveniyoruz. Biliyorum ki kendileriyle çok uyumlu çalışıyoruz ve daha uzun yıllarda birlikte büyük başarılara Türkiye'de imza atacağımıza inanıyoruz. Bir stratejik ortağımız var AvivaSA'da, Akbank. Akbank bizim Sabancı portföyünün temel direği, hepimizin gurur kaynağı. Biraz önceki konuşmalarda bahsedildi. Banka sigortacılığı alanında çok güzel işler başardınız. Sizleri kutluyorum. Tabii biz bu işbirliğini bir örnek işbirliği içine getirebilmeliyiz. Hem AvivaSA olarak hem Akbank olarak banka sigortacılığı alanında daha yapacak çok şey olduğunu görüyoruz. İnşallah bunların hepsini birlikte gerçekleştireceğiz.
Değerli arkadaşlar, iki bin on yılını biliyorum, başarıyla kapattınız. Çok yüksek rekabet olduğunu da biliyorum. Bu rekabet ortamında özverili çalışmalarla bu başarıyı AvivaSA'ya getirdiğiniz için sizleri yürekten kutluyorum. Tabii başta Meral Hanım olmak üzere. iki bin on bir yılı çıta daha da yükseldi. Eminim rekabet de daha yüksektir. Ancak birlikte olduğumuz için, birlikte çalışmaya inandığımız için, başarıya inandığımız için, başarının ustaları olduğumuz için iki bin on biri de başarıyla kapatacağız. Sizlere inanıyorum. Yolunuz açık olsun diyorum. Arkadaşlar merhaba, günaydın. Bugün Antalya'da başarının ustalarıyla birlikte olduğum için çok mutlu olduğumu ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum. Bu benim AvivaSA'da beşinci günüm. bir Mart'ta göreve başladım. Beşinci günüm. Daha şirket merkezini geçen gün ilk defa ziyaret ettim. Meral Hanım'ı tabii yıllardır tanırım ama ilk defa resmi ziyareti yaptım. Ve bugün de toplantı olduğunu söylediler. Koşa koşa uçağa atladım geldim. Dolayısıyla bu kadar yeni olarak buraya sizleri konuşmalarla boğmaya değil, daha çok sizleri tanımaya, dinlemeye geldim. AvivaSA benim için yeni bir şirket değil. Yürütme Kurulu'nda AvivaSA'nın performansını, çalışmalarını ilk günden beri yakından ilgiyle izliyorum. AvivaSA, Sabancı'nın geniş portföyü içerisinde çok özel bir yeri olan bir kuruluş. Çok genç bir şirket, aynı zamanda çok parlak bir gelecek vaat eden şirket. Hem çok stratejik bir şirket, hem de bugünkü başarılarıyla Sabancı'nın en çok parlayan yıldızlarından bir tanesi. Onun için gerek yönetim kurulumuzun, gerek yürütme kurulumuzun, C E O'muzun AvivaSA ile ilgili tabii ki beklentileri, hayalleri, hedefleri hepsi yüksek. Hepsi yüksek derken tabii AvivaSA'da çok özel bir ortaklık var. Yine Sabancı'nın D N A'larında olduğunu bildiğimiz çok dünyanın en büyük sigorta şirketlerinden Aviva ile Sabancı, Türkiye'nin devi Sabancı'nın ortaklığı var. Biraz önce David Bey anlattılar. Aviva çok güzel bir yılı kapadı ama zaten yıllardır dünyanın dört bir tarafında çok başarılı çalışmalar yapmış durumda. Biz ortağımıza sonsuz güveniyoruz. Biliyorum ki kendileriyle çok uyumlu çalışıyoruz ve daha uzun yıllarda birlikte büyük başarılara Türkiye'de imza atacağımıza inanıyoruz. Bir stratejik ortağımız var AvivaSA'da, Akbank. Akbank bizim Sabancı portföyünün